Doctor Strange Multiverse of Madness fragmanı sonunda yayınlandı ve tabii ki No Way Home'da son sahne olarak gördükten sonra hakkında konuşamadığımız için şu an fragmanın resmi yayınlanışıyla beraber hakkında konuşmak istiyorum. O yüzden an an ilerleyip fragmanın detaylarına sizlerle beraber iyice bir bakacağız. Ve tam da No Way Home demişken aslında güzel bir başlangıç yaptık çünkü zaten Doctor Strange fragmanının başı da No Way Home'dan minik bir kesitle başlıyor. No Way Home'dan minik bir kesitten kastım tabii ki orada söylenilen sözler, çünkü bu şu an duyabileceğiniz iki diyalog
Don't cast that spell. It's too dangerous.
Tampered with the stability of space-time.
direkt olarak No Way Home'dan. No Way Home'u izlememiş olanlar için birazcık spoiler, birazcık da bilgilendirme oldu ama olsun. Yani olayların aslında No Way Home'a ne kadar bağlanacağı ve Doctor Strange'in yaptığı şeylerin ne kadar sıkıntı çıkardığının bir nevi aslında önden bir kanıtı. Ki fragmanda aslında bir şeylerin yanlış gittiğine dair gördüğümüz tek şey de bu değildi. Zaten Doctor Strange'in saatini tam olarak bu görselde görebiliyorsunuz. Yani hem saatin kırık olması hem de üzerinde gördüğümüz yansımanın bir nevi aslında saatin kırık olmasından dolayı kırık olması, zamanın ve mekanın aslında kırık olduğunun bir nevi sembolik bir gösterimi tabii ki ve yani fena bir gösterim olmadığını da söyleyebilirim. Ve tabii ki diğer bir olayda ayna boyutuna benzeyen bir yerin çöküyor oluşu. Yani Doctor Strange aslında bir boyut görüyor. Bizimkine benzer bir boyutun böyle parçalandığını görüyor ve tam olarak neresi olduğundan emin değilim. Direkt olarak başka bir boyut olduğunu sanmıyorum. Büyük ihtimalle ayna boyutunun içi olacak orası çünkü işte zamanın parçalanmasından ilk olarak ayna boyutu etkilenecek falan ama emin değilim. Başka bir boyuta gitmiş de olabilirler ama o tarz olayları ileride konuşacağız. O yüzden şimdilik bunun ayna boyutu olduğunu varsayalım. Tabii ki MCU'yu etkileyen kısımlar bir yana, filmin ana hikayesinin veya en azından hikayenin içindeki ana etmenlere bakarsak Rachel Adams'ın oynadığı Christine karakterinin de evlendiğini görüyoruz. Bu bir hayal mi yoksa gerçek mi yoksa ne bileyim Doctor Strange'in kabusu mu bilmiyorum ama eğer gerçekse yani bizim Stephen Strange'de evlenmediği belli. Çünkü görüyorsunuz ki adam yanda. Yani büyük ihtimalle bu Snap ve Blip arası süreçte Christine etkilenmedi ve başka biriyle tanıştığından şimdi artık yani evlenebiliyor diye düşünüyorum ister istemez. Tam olarak durumdan emin olmasam da yani Christine evleniyor gibi duruyor ve evlendiği kişi de Stephen Strange değil. Bir de tabii ki America Chavez var. America Chavez'den ilk görüntüyü sonunda en azından bir film, fragman vesaire içerisinde görebildik. Kendisini klasik yıldız logolu kot ceket dediğimiz şeyden tanımak mümkün. Ve yani Young Avengers'ın ne kadar yakın ve üyelerinin de ne kadar bu noktada MCU'da gösterildiğini düşünürsek America Chavez'in de filmlere girebilmesi için güzel bir nokta aslında ve tabii ki o portal açabilen yıldız gücünü vesaire de burada görebiliriz. Çok güzel olur, tatlı olur.
Ve yani kendisini her ne kadar böyle aşırı fazla görmemiş olsak da birazdan bahsedeceğim diğer sahnede de onu görmüş olmak ilginç. Tabii ki America Chavez her ne kadar yeni gelen karakterlerden olsa da eskileri de çok unutmamak lazım. Wanda ve Strange'in tanışması veya daha doğrusu uzun bir süreden sonra tekrar görüşme anı ilginç. Ve yani Doctor Strange'in Westview'u hiç böyle sallamıyor oluşu ve Wanda'nın da hani direkt olarak bunu düşünüyor oluşu ilginç şeyler söylüyor aslında. Yani Wanda da büyük ihtimalle Strange gibi büyük bir isimden herhangi bir tepki vesaire bir şey bekliyordu. Ama Strange artık çok daha büyük olaylarla ilgilendiği için Westview'u umursamaması yani fena değil. Ve filmde nasıl açıklayacaklar merak ediyorum. Ama tabii ki önemli olan kısım bu değil. Önemli olan kısım Nexus. Gerçeklikler arası gerçeklik, odalar arası oda, artık nasıl açıklamak isterseniz Nexus normal şartlarda MCU'da ve yani tabii ki en azından gözüktüğü kadarıyla MCU'da ve normal şartlarda en azından tanıtıldığı medyalarda boyutlar arası boyut veya gerçeklikler arası gerçeklik olarak geçer. Ve tabii ki Multiverse of Madness isimli bir filmde de bu tarz bir şeye giriyor olmaları çok mantıklı. Hele hele Loki'den sonra. Yani Loki'de de malum gördüğümüz TVA gerçeklikler arasında, hani daha doğrusu gerçekliklerin dışında olan bir yerde. Ve Nexus'ta olduğu fikir de zaten çok böyle mantıklı bir fikirdi. Burada direkt olarak Nexus'un kendisini görebiliyor olmak ilginç ve bayağı da güzel olacağı benziyor. Çünkü Doctor Strange gibi bir filmde bunu açıklamaya çalışmak çok daha mantıklı olur. Ayrıca MCU içinde bu kadar önemli olan bir şeyi dizilerde değil de filmlerde açıklamak dediğim gibi aynı şekilde mantıklı. Ha ve tabii ki dönen karakterler demişken Baron Mordo'yu da atlamamak lazım. Baron Mordo'nun dönüşüyle beraber aslında hem kıyafetinin değişimini hem böyle saçının biraz daha uzamasını gördük ve hani her ne kadar tabii ki hala Baron Mordo'ya o kadar benzemese de, normal Baron Mordo'ya o kadar benzemese de en azından kıyafeti bir tık daha yaklaşmış diyebiliyorum. Ama yani kişiliği zaten gayet hala uzak. Hala kendi ajandasının peşinde olsa da yaptığı şeylerin filmde en azından iyi bir sebebe doğru olabileceğini hala hissediyorum. Hala iyi bir karaktere benziyor. Hala aslında yani iyi tabii ki biraz yanlış olur ama iyi bir mantıklı bir amaca hizmet edebilen bir karaktere benziyor. Umarım karakteri yeterince iyi işlerler diyebiliyorum sadece. Ama yani Baron Mordo'nun bu filmde o kadar önemsenmeyeceğini ister istemez biliyorsunuzdur bence. Çünkü bu kadar fazla olay ve bu kadar fazla farklı karakter varken ben bile o kadar şey yapamadım. Yani birazdan geçip şimdi Wanda'nın yeni kıyafetinden falan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok güzel gözüküyor ve bu büyü yaptığı sahnede de hatta belki de yani en azından WandaVision'ın sonundaki gibi hala Billy ve Tommy'yi aradığına dair bir şeyler hissettim. Belki Doctor Strange'den de yardım alır ve bu Nexus'a beraber de girmeleriyle beraber tam olarak nasıl işler bilmesem de belki Billy ve Tommy'yi gerçekten bizim boyutumuza geri getirmenin bir yolunu bulabiliriz.
Ama tabii ki fragmanın sonlarına yaklaşmamızla beraber en önemli şeylerden biri olabilir bu sanırım. Kaos büyüsü yapanın bir tek Wanda olmayışı. Şu sahnede gördüğünüz üzere Doctor Strange de kaos büyüsü kullanıyor gibi duruyor. Marvel bu noktaya kadar enerjileri ve büyüleri falan en azından farklı renklerle kodlayarak izleyicinin hangi büyünün yapıldığını daha kolay anlamasını sağlamıştı ve bu renk gördüğünüz üzere Wanda'nın büyüsü olan kaos büyüsüne çok benziyor. Ama tabii ki şöyle bir şey de unutmamak lazım. Dark Dimension enerjisi de olabilir. Sonuçta en azından ilk Doctor Strange filminde Kaecilius'ın da benzer büyüler, yani Dark Dimension büyüleri yaparken bu tarz bir enerji rengine sahip olduğunu görmüştük. O yüzden direkt olarak kaos büyüsü mü bilmesem de yani Doctor Strange'in ya kaos büyüsü ya da Dark Dimension enerjisini kullandığına şu an eminiz. Eğer olaylar o raddeye geldiyse ve normal büyüleri kullanmasını engelleyen bir olay olduysa son çare olarak Dark Dimension'a başvurması imkansız da değil açıkçası. Ama yine de bu kırmızı rengin farklı bir olay olduğunu unutmayın. Hatta sonradan böyle yılanımsı, tentacle'ımsı bir şeyler çağırıyor. Hani işler garip. Ve dediğim gibi hani buranın en azından minik bir özetini yapmak gerekirse Kaos büyüsü veya Dark Dimension enerjisi. İkisi de çok kötü durumlara hani yol açabilir ve tabii ki olayları bayağı da karıştırabilecek bir şey. Ama tabii ki en çok karıştırabilecek şeylere geldiğimizde de fragmanın en büyük aslında iki şeyine geldik ki en iyileri sona saklamakta fayda var. Ki Shuma Gorath'ı düşününce evet, kendisi MCU düşündüğünüzde en azından gerçekten en iyilerden biri olabilir. Doctor Strange'in klasik kötülerinden biri ve Multiverse ile alakalı bir işte görmek isteyeceğim ilk kişi olmasa da filmlerde kesinlikle olmasını istediğim biri. Ki zaten kendisini de What If'in 4. bölümünde böyle ucundan görür gibi olmuştuk. Direkt olarak isim vesaire geçmese de hani varlıklardan birinin o olduğunu anlayabilmiştik. O yüzden durumlar bayağı ilginç. O yüzden tam olarak nasıl gider emin olmasam da bayağı bir şey olacağı benziyor ve Shuma Gorath'ın filmde önemli bir rolü olacağına da bir noktada eminim. Nexus açılır ve Shuma Gorath oradan gelmenin falan bir yolunu bulursa bayağı ilginç olabilir. Ki aslında What If'in 4. bölümünde görüp sonradan MCU'ya taşıdığımız yani ilk şeyde veya son şeyde değil. Strange Supreme'i beyaz perdede görebilecek olmanın heyecanı bir yana karakterin filme katabileceklerinin haddi hesabı gerçekten yok ve hani zaten hakkında bayağı konuştum. What If'ler sırasında da Strange Supreme'i bayağı övdüm. What If videolarımı yan taraftan izleyebilirsiniz. Karaktere bayılıyorum ve bu filmdeki davranışları biraz, fragmandaki en azından davranışları biraz daha böyle 4. bölümdeki kötü Strange Supreme gibi dursa da tam olarak durumlar nasıl gidiyor emin değilim. Çünkü What If'in sonunda aslında Strange Supreme'in iyi olduğunu görmüştük. Burada da aslında iyi de sadece böyle güldüğü için mi bana garip geldi bilmiyorum. Çünkü gülen Benedict Cumberbatch bana biraz kötü karaktermiş gibi geliyor. Bilmiyorum, bu biraz benim ön yargım da olabilir ama yani kısaca durum bu. Strange Supreme kötü mü emin değiliz. Ama eğer filmde olacaksa ve yani What If 4. bölümdeki Strange bile olsa bayağı güçlü olacağına eminiz. Bu adam altı taşlı Yani Ultron'la falan kapışabilen biri. Bayağı güçlü olduğunu siz de biliyorsunuz eğer What If'leri izlediyseniz. Ve bu filmde olursa güç dengelerini bayağı bozabilir. Ama yine de tabii ki bu kadar kısa bir aslında teaser trailer dediğimiz şey içinde bu kadar konuşmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Sadece kilit noktalar ve fragman hakkındaki detayları konuşmak istedim sizlerle. O yüzden fazla da uzatmadan kaçacağım. Sağdan ve soldan farklı videolara gidebilir, aşağıdan kanala abone olabilir veya daha da aşağı inerek katıl tuşuyla katılabilirsiniz. Bilmiyorum. Yapsanız aslında fena olmaz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.